Onlar, vatanın bağrına düşman hançerini dayadığında canlarından seve seve vazgeçtiler. Onlar, top atışlarının ve kurşunların gölgesinde bir milletin var olma mücadelesi için kahramanca savaştılar. Onlar, düşman kuvvetleri etraflarını çepeçevre kuşatmışken demir çemberleri göğüslerinde kırıp parçaladılar. Onlar, o yıl mezun veremeyen okulların öğretmenleriydi, öğrencileriydi. Onlar ağabeydi, kardeşti, babaydı, arkadaştı. Tarihe gömülseler bile sığmayacaklar. İzleri gönüllerden asla silinmeyecek. Bir milletin bütün dünyaya insanlık dersi verdiği on sekiz Mart Çanakkale Zaferimizin yüz altıncı yıl dönümü kutlu olsun.